Selam gençler, bugün sizlerle Spidercraft'ın 3. bölümüyle karşınızdayız. Woo! Evet gençler, günün ikinci videosuyla da karşınızdayım. Taş devri videosunda söylediğim gibi Spidercraft'ı normalde yarın çekecektik. Ama planda bir değişiklik oldu ve günde iki video atmama karar verdim. Yarın da güzel videolar sizi bekliyor.
Bir günde.
Ne olduğunu söylemeyeyim. Evet, bugün hatırladığınız üzere bu gördüğünüz karakter üzerinde son aşamaları yapacağız. Bu arada üzerindeki demir gözlük ne dersiniz? Bu arada yemin ederim ki hile değil. Ben video arkası bir tane köy buldum. O demircisinden çıktı. Şimdi Mysterio için bize altın şeyler lazım ve şu an hepsini yapamıyorum. Evet. 6 tane demire ihtiyacı, altına ihtiyacım var.
Artı mı?
Ha, 6. Ne kadar istiyorsun?
Artı artına. Bir dakika. Neye ihtiyacım var benim?
Herkes sen benden redstone almıştın. Ondan ver işte, bir şey olmaz.
Tamam.
Bebeşe verdiydim de.
6 taneydi değil mi?
6 altın yeter. Arkadaşlar Murat benden video arkası 9 tane redstone almıştı. Onun karşılığında 6 demirim var.
Bir tanesi düştü oraya. Almadın.
Tamam. Sağ ol.
Söyle.
Allah, yanlış yere girdik. Heyecanlandım. Sonra bir de cam lazımdı. Camın var mı?
Yok.
Tamam. Ben bakayım var mıymış? Yok. Kumun var mı?
Bilmiyorum.
Ha, neyse bir şey olmaz, ben alırım. Hemen şuradan kumu alalım. Allah. Heh. Tamamdır, hemen. Şunu bir süreni çıkartmam lazım. Hemen şu pişsin. Ana, benim yeşil boyaya da ihtiyacım vardı ya. Yeşil boyam var mı?
Yok.
Nereden bulacağım ben yeşil boyayı?
Bir yerden buluyorsun işte.
Redstone bloğu kolay. Kırmızı yün de lazım bana.
Bana da.
Spiderman yapacağın için değil mi?
Sen de mi Spiderman yapıyorsun yoksa?
<laughs> Ama ben Mysterio yapıyorum.
Doğru söylüyor. Mysterio için kırmızı boya mı gerekiyor?
Yün.
Hı.
Benim kırmızı boyam var mıydı lan? Varmış iki tane, çok güzel. Ha, iki yünüm de var. Mükemmel.
Kaç tane gerekiyordu sana?
İki.
Ya bana mavi boya, siyah boya da gerekiyor. Siyah boya nerede bulunuyordu?
Siyah boya mürekkep balıklarından.
Ha.
Oh neyse.
Mavi?
Hatırlamıyorum, boşver.
Yapılıyor mu peki mavi?
Mavi hatırlamıyorum.
Ha, mavi yapıştan da yapılıyordu.
Redstone bu şu an sadece yeşil boyaya ihtiyacım var. Heh.
Oyun çok güzel.
Aynen.
İnternetten dolayı mı bilmiyorum da çok kasıyor.
Tamam şu an sadece yeşil boyaya lazım bana. Onu da nereden bulacağım? Neyse şimdi ben bu videoda yeşil boya aramaya kalkışırsam bildiğiniz üzere video yarım saati geçer. Ben en iyisi video arkasında yapayım, yoksa bildiğiniz gibi anlattım zaten. Evet arkadaşlar, yeşil boya işini çabucak hallettim. Çabucak değil de neyse. Hallettim. Ve şu an bu gördüğünüz yerde Mysterio için her şey var. Tam burada. Ve 3. bölümden hemen ilk kötümüzü yapıyoruz. Kötülerin kötüsü. Kötülerin en iyisi, en güçlüsü. Benim için en güçlüsü. Mysterio! Uhu! Vah, ceket gibi durdu. Bir dakika şunu çıkartayım. Ve karşınızda kötülerin kötüsü Mysterio. Şöyle maskemi de çıkartayım. Bir dakika, bu değil. Hemen şöyle ha. Repulsor. Uhu! Uy, çok iyi lan. Ava ilk kötümü yaptım ben.
Neredesin?
Dışarıda.
Bir mekana gelsene.
Gireyim mi? İçeri giriyorum. Gireyim mi?
Gel.
Eminsin.
Evindeyim artık.
Oo! <laughs> Etekli Spiderman.
Derdi değmez Spiderman var mı? Ayım sana derman olacak.
Sen ne ara yaptın lan?
Senden önce. Video duydumdan önce yaptıydım onu.
Etekli gibi olmuş, etekli olmuşsun lan.
Hı.
Gel bir özelliklerimi deneyeyim. Repulsive zaten birinci. İllüzyon diye bir şey var.
Hayır. İzin olmaz.
Bir deneyelim, boşver, deniyorum. Yapıyorum. Yaptım.
Bir şey olmadı.
Nasıl ya?
<laughs> Şaka.
Nasıl bir şey? Ne oldu?
Hey yakalandık. Kendine de yap istiyorsan.
Abi bana yapsana, merak ettim. Bak geri vermezsen kötü şeyler olur. Hadi. Aa, artık yetenekimi istiyor oldun. İllüzyon seç.
Yüzünü seçecek.
Ama yeşil büyüyor, öyle shift yap.
Ha. Elimde değilmiş.
Hadi lan.
Bir dakika. Oyun kasıyor.
Şu asalete bak, şu pelerine bak. Şunu of, şuna bak. Ha. Shift yap.
Hangisi?
İllüzyon.
Sağ mı?
Ha.
Nasıl yapacağım?
Basılı tut. Oo. Oo. Bayağı bir şey oluyormuş. İllüzyonda var. Gel buraya. Gel lan buraya.
Nasıl açıyor?
Yavaşlık, madenci yorgunluğu ve şey veriyor, karanlık. Ha, ver şunu hadi ya.
Nasıl açıyor?
Ha, Mysterio'yu ver.
Eh.
Ver Mysterio'mu.
Ayama.
Tamam. Evet, gördüğünüz gibi illüzyon özelliğimiz de böyleymiş.
Çok.
Ve klon. Oo. Bu ne? Aha. Bak bana.
Bakmayacağım.
Hadi yukarı gel be.
Evime gel. Evime buyur.
Geliyorum.
Gel.
Geldik.
Geldik de.
<laughs> Saldırın aslanlarım. Ha, vurma vurma.
Ha sen neydi?
Saldırın aslanlarım. Oğlum niye tek yiyor bunlar ya?
Ha?
Tek yiyorlar diyorum.
Bot ya çünkü.
Bir dakika, bir öldürme klonlarıma.
Peki. Ha sen miydi?
Bir öldürme klonları. Destroyer klonu da ver. Aa, böyle yok edip patlama efekti de verebiliyorum. Bom.
Aa hey karanlık.
Niye?
Ya ezan ne yaptın?
Hayır.
Karardı.
Bir de Mysterio giydiğimizde gece görüşü de veriyor. Fark etmişsinizdir. Ve şu şekilde de uçabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Uy, yeşil şeyler de bırakıyorum.
Ben kötü yerden yapamıyorum değil mi?
Hı hı.
Ya.
Şu duruşa bak. Şunu.
Venom simbiyot makinesi bir şey yapabilir miyim?
Hayır.
Simbiyot değil, örümcek.
Simbiyotta örümcek. Onu yorumlara yazın gençler. Murat simbiyotta örümcek adam yapabilirsin mi?
Ya da örümcekli simbiyot muydu?
Şu duruşa bakın, ben videoya böyle gireceğim artık.
Bu.
Şu aşağı ineyim de biraz. Şöyle selam gençler. Bugün sizlerle diye gireceğim. Hop.
9 seston verir misin?
Ulan verdim ya zaten.
Tekke gerekiyor.
Tamam, karşılığında bana şey ver. 5 demir.
Bir de 5 tane ince cam.
5 tane ince cam.
Aha.
Bende ince cam yok ki lan.
Cam var mı karıncam?
Karıncam yok.
<laughs>
Tamam neyse.
Kayın.
Getiriyorum bekle. Şu Repuls'ı kıramıyor mu bu kumları ya? Kırabilseydi 2 dakikada toparladım da hemen. Kaç tane lazımdı?
5.
Tamam.
5 tane ince.
Kum. İnce.
Aha.
Tam bir tane daha lazım o zaman. Sen bu arada sen de özelliklerini göstersene, Spider özelliklerini.
Özelliksiz.
DNA makinesini yapmadın mı?
Yapamadım.
Ben direkt kum olarak versem sana olmaz mı?
Olmaz. Kum ayak verirsen fiyatını düşürüyorum.
Tamam ya. Oğlum kömürüm yok. Nasıl vereyim ya?
<laughs> Tamam.
Kömürüm kalmamış.
Tam kuma 58 de vereyim ama fiyatını düşüreyim.
Tamam. Koydum şeye.
Neyi?
Mekanın oraya.
Tamam.
Çık evimden. Çık lan evimden.
<laughs> Ya yeter. Yeter.
Çık lan evimden. Kaç vuruyorum bu arada? Ne kadar?
Yerim kalp. Ha!
Çık lan evimden.
Tamam ya yeter.
Naş. Hadi yallah. Ha böyle bir adam olacağım.
Ya. Koysan olmuyor muydu Allah'ım ya?
<laughs> Koydum işte.
99 haritasımı ver.
Ah.
5 de miydi? Nereden?
Hiçbir şey.
Söyle.
Demirimi at. Demirimi ver. Demirimi ver. Demirimi ver.
Vereceğim ya.
Demirimi ver. Demirimi ver. Demirimi ver. Demirimi ver.
Ayan ayağıma.
Ah, böyle adam olacağım.
Bak demeye battık. Sen bana dedin. Bitti sen.
Şimdi Nether'a gidebilsem bir sonraki videoda bunu yapardım. Ama sanırım yapamayacağım. Bunu da yapamayacağım galiba. Bir sonraki bölümde sanırım bunu yapacağız gençler. Bu Green Goblin çok uzun sürüyor. Çok uğraştırıyor yani. Bir sonraki bölümde bunu yapacağız. Çok basit bir şekilde hem de. Yani bu kadar karakterimizi yaptık. Yani. Aa! Ha.
Nerede?
Bir şey yok, boşver.
Koymazlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, oyunla kalın. Bay bay.